Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler ile ilgili testimizi çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. dört x eksi altı eşittir on sekiz denklemini sağlayan x değerini soruyor. Bu denklemi çözebilmem için x'i yalnız bırakacağım. Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri diğer tarafa toplayacağım. Eksi altıyı on sekizin yanına gönderirken ne oluyor? İşareti değişiyor. on sekizin yanına artı altı olarak geliyor. dört x eşittir yirmi dört. Bana bir x lazım. O yüzden her iki, her iki tarafı x'in önündeki katsayı olan dörde bölüyoruz. dörtler birbirini götürdü. X eşittir altı olarak bulunmuş oldu. Diğer sorumuzda ise e, dede torun ilişkisini kullanabileceğimiz bir denklem tipi. Biz bilinmeyenlerde dede torun ilişkisini kullanıyoruz. sekiz x yerinde sabit kalıyor. Yanına torunu gidiyor ama kıyafetini, işaretini değiştirerek eksi beş x olarak burası bilinmeyenlerin yeri oldu. Diğer tarafta da bilinenlerin yeri. Sağ tarafta eksi üç sayı kalıyor. Yanına ise bilinen eksi on sekizim ne olacak? Artı on sekiz olarak diğer tarafa geçmiş olacak. sekiz x'ten beş x'i çıkartırsam üç x, eksi üç artı on sekiz. Bunlar anlaşamazlar. Çıkartıyorum. Büyük olan kazanıyor. on beş. Her iki tarafı x'in önündeki katsayıya bölerek x'i ne yapıyorum? Yalnız bırakıyorum ve x'in değeri ise on beşi üçe bölünce beş olarak bulunmuş oluyor. Üçüncü sorumuzda da burada parantezli işlemler görüyorsun. Parantezi ortadan kaldırmak için önündeki çarpanı hemen dağıt. üç ile dağılma özelliğini kullanıyorum çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine. üç ile iki x'i çarparsan altı x. üç ile eksi biri çarparsam eksi üç. Burada ikiyi dağıtmıyorsun. ikinin önündeki eksi iki ile birlikte parantezin içerisine dağıtalım. Eksi iki ile bir x'i çarparsam eksi iki x. Eksi iki ile artı dördü çarparsam eksi sekiz eşittir dokuz. Evet, burası dağınık. Hemen benzer terimleri bir araya getir. altı x eksi iki x ne olur? dört x çıkardım. Eksi üç eksi sekiz eksi on bir eşittir dokuz. Hemen bilinen eksi on biri dokuzun yanına yolluyorum. dört x eşittir dokuzun yanına artı on bir olarak geldi. dört x eşittir yirmi. Bana bir x lazım. O yüzden her iki tarafı x'in önündeki katsayı olan dörde böldün. X buradan ne diye bulundu? yirmiyi dörde bölersem beş.
Evet, diğer sorumuzda gene aynı mantık. Parantezi ortadan kaldıracağım. Burada ne var? Eksi var. Eksiyi dağıtıyorsun. Eksiyi terimlerin önündeki işaretleriyle çarpalım. Eksi ile artıyı çarparsam x'in önünde artısı vardır. Eksi ile artıyı çarparsan eksi x. Eksi ile artı üçü çarparsan eksi üç. Burada artı ikiyi içeriye dağıtalım. Artı iki x artı on eşittir sıfır. Bunları gene düzenleyelim. Benzer terim eksi bir x artı iki x ne olur? Anlaşamazlar. Çıkartacağım. bir x kalır sadece. Katsayı olan biri yazmana gerek yok. Eksi üç artı on daha. Anlaşamazlar. Çıkartacağım. Büyük olan kazanıyor. Artı yedi eşittir sıfır. X'i yalnız bırakmak için artı yediyi gönder diğer tarafa. sıfır eksi yedi ne olur? Eksi yedi bulunmuş olur. Diğer sorumuza bakalım. Evet, şimdi artık sekizinci sınıf düzeyindeki denklem tipleri bunlar. Rasyonel katsayılı e, denklem diyoruz. Rasyonel katsayılı denklemlerin çözümü için şu paydadan kurtulmaya bakabiliriz. Ya payda eşitleyerek e, denklem çözümüne ulaşırız ya da bu tarz e, soru tiplerinde bu bir orandır, bu da bir orandır. İki oranın eşitliğini orantı diyoruz ve bir orantıda içlerle dışların çarpımı birbirine eşittir. Yani burada karşılıklı olarak çarpabilirim içlerle dışları. üç ile x eksi üçün çarpımı iki ile x artı dördün çarpımına eşittir. Şimdi burada parantezi ortadan kaldırmak için önündeki çarpanı dağıtıyorsun içeriye. üç x eksi dokuz eşittir iki x artı sekiz. Burada bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri diğer tarafa topluyoruz. Bilinmeyenlerde dede torun ilişkisini kullanıyorsun. Yani üç x'i kıpırdatma, yanına eksi iki x gelsin. Bu tarafta artı sekiz, yanına eksi dokuz gelsin ama işaretini değiştirerek. üç x'ten iki x çıkarsa bir x, artı sekiz artı dokuz daha on yedi bulunmuş oldu bu sorumuzun cevabı. Diğer sorumuza bakalım. Evet, bu sorumuzda gene rasyonel katsayılı denklemler. Rasyonel katsayılı denklemlerde biz paydadan kurtulmaya bakıyoruz. O yüzden ben hepsinin paydalarını eşitleyeceğim. ikinin altına birimi yazdım. dört, beş ve bir nerede buluşur? yirmide. O zaman dördü beş ile genişletiyorsun. beşi dört ile, biri de yirmi ile.
Paydalar eşit mi? Eşit. Terazi mantığı hepsini yirmi olduğu için atıyorsun. Yani ben artık paydalarla ilgilenmiyorum. Bu genişleteceğim sayıyı yukarıyla çarpıp yazıyorum. beş ile a'yı çarparsam beş a, dört ile a'yı çarparsam dört a eşittir. yirmi ile ikiyi çarparsam kırk. beş a'dan dört a'yı çıkartırsam bir a. A buradan ne gelir? kırk bulunmuş olur. Evet, diğer sorumuzda da gene e, rasyonel katsayılı paydalarını eşitle ve paydaları at. üç, altı, iki nerede buluşur? altıda. altıda eşitliyorum. O yüzden üçü iki ile, altıyı yazmana bile gerek yok. bir ile, ikiyi de üç ile. Paydaların eşitliğinden eminsen hemen bu genişleteceğimiz sayıyı yukarıyla çarpıp yazıyorsun. iki ile iki x'i çarparsak dört x. Eksi bir ile x'i çarparsan x eşittir. üç ile beşi çarparsam on beş. dört x'ten bir x çıktı. üç x eşittir on beş. Her iki tarafı üçe böldüm. Burada x'i kaç diye bulduk? on beşi üçe bölersem beş. Evet, yukarıda verilen denklemin çözüm kümesi kaçtır? Çözüm kümesi demek denklemdeki bilinmeyen, bilinmeyenin değerini bulmak demek. Yani burada çözüm kümesi kaçtır demek A'nın değerini soruyor. A kaçtır? Şimdi gene rasyonel katsayılı olduğu için paydalardan kurtulacağım. Bu sıfırın altında da gizli bir bir var. Bütün paydaları iki, üç, dördün katı ne? on iki. on ikide buluştur. ikiyi altı ile genişlet, üçü dört ile, dördü üç ile, biri de on iki ile genişletip artık paydalara bakmıyorum. altıyı yukarıdakiyle çarpıyorsun. Burada iki terim olduğu için altıyı iki terime de dağıtacağız. altı ile bir a'yı çarparsan altı a. altı ile artı üçü çarparsan artı on sekiz. Şimdi arkadaşlar burada dikkat ediyorsun. Burada işaret eksi ise sadece dördü bu yukarıdaki terimlerle çarpmıyorsun. Eksiyi de yanına alıp eksi dört ile a eksi dördü çarpacağız. Eksi dört ile ilk önce a'yı çarp, eksi dört a. Eksi dört ile eksi dördü çarparsam artı on altı. Şimdi buraya gelelim. Artı varsa sıkıntı yok. Direkt yukarıdakiyle çarpabilirsin. Ama eksi varsa eksiyi birlikte alıp e, terimle çarpma işlemini yapacaksın. üç ile a'yı çarparsak üç a, üç ile eksi sekizi çarparsam eksi yirmi dört eşittir. on iki ile sıfırı çarparsan ne olur? sıfır olur.
Evet, bunlar çok dağınık. Hemen toplayalım. Benzer terimlere bakalım. altı a eksi dört a daha çıkart. altı a'dan dört a çıktı. iki a kaldı. iki a ile üç a'yı toplarsam beş a. Sayılara bakalım. Artı on sekiz, artı on altı daha farklı kalemle yapalım hemen. Artı on sekiz, artı on altı, artı otuz dört eder. Artı otuz dörtten eksi yirmi dördü çıkartırsam artı on eşittir sıfırmış. Burada hemen onu karşı tarafa gönderdim. beş a eşittir eksi on diye gitti. Her iki tarafı beşe böldüm. beşlerim gitti. A yalnız kaldı. Eksinin artıya bölümü arkadaşlar. Eksi onun beşe bölersem iki bulmuş olurum. Yani A, yani bu denklemin çözüm kümesi, yani bu denklemi A yerine eksi iki yazdığında burası da sıfır olup bu eşitlik sağlanmış olacak. Cevabım eksi iki. Evet, aslında bu dokuzuncu soru. sekiz görünümlü dokuz. Şimdi gene ne yapacağım? Paydalarını eşitleyeceğim. üç, iki ve altı ikide buluşur. Bunu iki ile, bunu üç ile, bunu da bir ile e, genişleteceğim ve paydalarından kurtulmuş olacağım. Parantez içerisine yazdığın sayıyı yukarıdakilerle çarpıyorsun. iki ile eksi çarparsan iki x. üç ile eksi çarparsan üç x eşittir. bir ile beşi çarparsan beş. iki x, üç x daha beş x eşittir beş. Her iki tarafı ne yapacağım? beşe böleceğim. beşler birbirini götürdü. beşi beşe bölersem bir. Cevabım bir olarak bulmuş olduk. Evet, gene burada ne var? Bir orantı var. Orantıda da e, içler dışlar çarpımı birbirine eşitti. O zaman beş ile x artı üçü çarpıyorsun. Eşittir. altı ile de neyi çarpacağım? X artı ikiyi. Hemen içerideki e, çarpanını dağıt içeriye. beş x artı on beş eşittir altı x artı on iki. Dede torun ilişkisinden altı x yerinde dursun. beş x gitsin eksi beş x. Sadece bunu bilinmeyenlerde uyguluyoruz. Bunun mantığı da e, bilinenlerin ya da bilinmeyenlerin mekanını tespit et, edebilmek. E, burada negatif bir sayı oluşmaması için büyük sayı yerinde kalsın, küçük onun yanına gitsin diye. Burada da artı on beşim duruyor. Artı on ikiyi diğer tarafa gönderirsen eşitliğin diğer tarafına eksi on iki. Anlaşamıyorlar, çıkartıyoruz. Büyük olan kazandı, artı üç. altı x'ten beş x çıkarsa x. X neye eşit? X üçe eşit.
Kare şeklindeki odanın alanı kaç metrekaredir? Bu bir kare ise karenin tüm kenarları birbirine eşit olacak. O zaman sen şu eşitliği yazabilirsin. X eksi iki bölü iki eşittir x artı iki bölü üç. Bu kare ise kenar uzunluklarını birbirine eşitledim. Peki bu denklemi biz çözebilir miyiz? Çözebiliriz. İster paydaları eşitle, ister içler dışlar çarpımı yap. İçler dışlar çarpımı yapalım. üç ile x eksi ikiyi çarptım. Burada da iki ile x artı ikiyi çarptım. Hemen dağıtalım. üç x eksi altı eşittir iki x artı dört. üç x dursun. Yanına eksi iki x gelsin. Artı dördün yanına da artı altı gelsin. üç x'ten iki x çıkartırsam x eşittir on. Bana dikkat ederseniz x'i sormuyor. Ee, odanın alanı. Alanını bulabilmem için ilk önce kenar uzunluğunu bulacağız. Artık x'i biliyoruz. X yerine ne yazacağım ben? on yazacağım. Giderim herhangi bir kenarında, bunların zaten aynı çıkacak. Karenin uzunluğu olduğu için on, x gördüğüm yere on yazacağım. on eksi iki bölü iki. ondan iki çıkarsa sekiz. sekizin yarısı dört metreymiş. Hemen burada da bir kontrol edelim. X gördüğüm yere ne yazacağım? on. on artı iki bölü üç. Yani on iki bölü üçten de burası da gene dört metre olacak. Peki alan dediğimiz şey bir kenar uzunluğunun karesi. dördün karesinden de kaç gelir? on altı bulunmuş olur. on altı metre kare bulduk karenin alanını. Evet, gene rasyonel katsayılı denklem çözümü beşin altında gizli bir biri var. Ben paydaları eşitleyerek paydadan kurtuluyorum. iki, üç nerede buluşur? altıda buluşur. üç, iki ile biri de altı ile yazdım. Şimdi burada dikkat edersen e, parantezli işlemin içinde bir üç var. Burada da üç ile çarpacağım. İlk önce üç ile üçü çarp dokuz. dokuzu içeriye dağıtalım. dokuz a eksi dokuz ile eksi ikiyi çarparsam on sekiz artı. Şimdi ikiyi ilk önce beş ile çarp on. onu içeriye dağıt. on a artı on eşittir altı kere beş otuz.
Hemen benzer terimleri dokuz a, on a daha, on dokuz a, eksi on sekiz artı on daha eksi sekiz eşittir otuzmuş. Eksi sekizi gönder diğer tarafa. on dokuz a eşittir otuz sekiz. Her iki tarafı a'nın önündeki katsayı olan on dokuza böldüm. A ne geldi? iki bulunmuş oldu. Gene paydalarını eşitleyelim. üçü dört ve on iki, on ikide buluşuyorlar. üçü dört ile, dördü üç ile, on ikiyi de bir ile e, genişleterek paydalarını eşitledim. Artık paydaya bakmıyorum. Bunu ben yukarıdaki sayılarla da çarpıyorum. dört a artı dört ile üçü çarparsam on iki artı üç ile üç a'yı çarparsam dokuz a, üç ile eksi ikiyi çarparsam eksi altı eşittir. Önünde eksisi var. Eksi yedi. Şimdi burada dört a, dokuz a var. Benzerler topladım. on üç a artı on iki eksi altı artı altı olur. Eşittir eksi yedi. Artı altıyı karşı tarafa gönderiyorsun. on üç a eşittir. Eksi yedinin yanına eksi altı geldi. on üç a eşittir eksi on üç. Şimdi ne yapacağım? Her iki tarafı on üçe böleceğim. Buradan a'yı kaç buluruz? Artının eksinin artıya bölümü eksi on üç ile on üçü böldüm bir. A'yı eksi bir olarak buldum. Gene iki, üç ve dört var. Burada paydalarını eşitleyelim. dördü üç ile, üçü dört ile, ikiyi altı ile. Hemen genişlettiğimiz sayıyı yukarıdakiyle de çarpıyorsun. üç ile iki m'yi çarparsak altı m. üç ile artı biri çarparsam artı üç. Burada sadece dördü mü dağıtacağız? Hayır. Önünde eksisiyle var. Yani eksi dördü m eksi üçe dağıtacağız. Eksi dört m olur. Eksi dört ile eksi üçü çarparsam artı on iki eşittir. altıyı m eksi bir ile çarpalım. altı m eksi altı. Burada neler var? altı m ile eksi dört m çıkart, iki m kalır. Artı üç artı on iki daha artı on beş eşittir altı m eksi altı. Evet, bilinmeyenleri bir tarafa toplayalım. altı m'yi kıpırdatma, yanına eksi iki m gelsin. Burada da artı on beş kaldı. Eksi altıyı diğer tarafa gönderdik. Artı altı.
on beş, altı daha yirmi bir eder. altı m'den iki m'yi çıkartırsam dört m. Her iki tarafı ne yapacağım? Her iki tarafı dörde böleceğiz. Buradan m'nin değerini yirmi bir bölü dört bulmuş olduk. Diğer sorumuza bakalım. Çevresi altı metre olan eşkenar üçgen için x kaçtır? Eşkenar üçgen ne demek? Üç kenar uzunluğu da aynı demek. Çevresi altı ise o zaman bir kenarı iki metre. Değil mi? Bir kenar uzunluğu iki metre. iki ile üçü çarparsak çevresini altı olarak bulduk. Yani x eksi dört bölü beş neye eşitmiş? ikiye. ikinin altına gizli biri yazalım mı? Yazalım. Burada içler dışlar çarpımı yapabilirim. Çünkü bu bir orantı. bir ile x eksi dördü çarparsam x eksi dört. beş ile ikiyi çarparsam on. Eksi dördü karşı tarafa gönderirsem on artı dörtten ne gelmiş oldu? on dört bulmuş olduk. yüz altmış cevizi x artı sekiz kişiye eşit sayıda paylaştırınca kişi başına düşen ceviz sayısı dört. Şimdi yüz altmış cevizim var ve ben bunu kaça bölüyormuşum? X artı sekize. Her birine kaç ceviz düşüyor? dört ceviz. Bu cevizler x eksi on iki kişiye eşit sayıda paylaştırılınca kişi başına kaç ceviz düşer diye sormuşlar. Şimdi aslında bir denklem çözümü yapabilirim. Ama yüz altmışı neye bölersem dört olur? yüz altmışı kırka bölersem dört olur. O zaman şu ifadeyi ne olarak buldum? X artı sekizi kırk olarak buldum. Burada e, karşı tarafa göndeririz bunu. X'i otuz iki olarak bulmuş oluyoruz. X'in değeri artık otuz iki. Kaç kişiye paylaştıracağım ben bunu? X eksi on ikiye. Yani otuz ikiden on ikiyi çıkartırsam yirmi kişiye bölüştürecekmişim artık yüz altmış cevizi. E yüz altmışı da yirmi kişiye paylaştırırsam, yani yüz altmışı yirmiye bölersem her birine kaç ceviz düşer? sekiz ceviz düşer. Evet, bugünlük bu kadardı. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.